televizyon akarken adam duruyor ve telefon telefon bak televizyon cc yazıyor niye manyak mısın oğlum tamam tamam şimdi birlikte sakin olabilir miyim <laughs> oğlum bu ne lan çocuk şişe var burada <laughs> küçük abisi büyüyecek şişe olacak o da dur <laughs> Şöyle plaket tutacak daha görevine ile yapacak tamam bu arada drop girer söyleyin Bedwars'ı varsa da unuttuk iyice abi oynayalım merak ettim <laughs> Şifrem neydi benim? Caps Lock'um açık mı değil? Hop. 3 1 3. Tamam. Allah! Drop bende bir dakika. Bende drop. Ha, drop değil o. Bir şey olmuş. Ee, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Map gir. Bundan sonra map gireceğim zaten. Çok oynamayacağım bunları. 2 dakika. Bir el oynayacağım, çıkacağım hiç. Sadece özlediğim için de bir donmazsa güzel. Niye dondur anladım. Niye dondurdu anladım. Bu hassasiyet ne böyle lan? Is official. Arkadaşlar çıkacağım galiba. 36 değil. 33 benim hassasiyetim. Bu bile fazla. <laughs> Donmuyor değil mi? Bak donarsa söyleyeyim. Bir kere oynayacağım çıkacağım sadece. Bir el bedel oynayıp ben kaçar. Ben kaçar yani başka mepe geç kaçar. yeni kapatmıyorum da oğlum bu ayarlar ne böyle lan? Oha! Ben yani çok fazla mı deton başladım? Bak sinirleniyorum kendime. Kıracağım masayı. Oğlum niye drop giriyor bak. Delirtme lan. Ghost atasım geldi ama Vallahi bir el oynayacağım çıkacağım. Bunda ghost atamazsınız. Ya, şuna ne map istiyon işte map bulana kadar bunu oynayacağız ne map istiyonuz arkadaşlar benim yayın bi benim bilgisayar kasıyor <laughs> donuyor düzeldi bak düzeldi çok da donmuyor <laughs> çok da küçük değil bence <laughs> abi kalite düştü oğlum bir el oynayacağım bir el <laughs> kafama piksel görünüyor evet şey yapın şey bu ayar var ya bak tam ekran modu yanında ayar var onu sor yapın çok fena drop oğlum o drop değil pikselleşiyor yayın yetmiyor bilgisayar yetmiyor Benim için Brawl Stars yok her şey yok korku mu tamam korkum hep oynuyoruz Bu arada bu şarkının ses çok fazla Lan eski günleri özledim Dur bakalım bu tek pek ne böyle ve niye kapımı çalıyorlar Kalkamıyorum bad varsayım. Hop şunu bir dakika alalım böyle 2-5 Gel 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 ya burayı kapat hop Ulan yine yatak kapatamıyorum oynuyorum diyecektim de Oturuncu var mı var Ney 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 Duvar oyunu kalktı. Eda bizim bir var. Bir dakika. Bak işte, bak işte. Nerede oğlum? Nerede? Al bunu al. <laughs> bunu al. Bunu al. <laughs> bir şey istediler de bir item istediler onu verdim. <laughs> ne olduğunu boş verin. Abi Turk at. Niye Turk atayım ya? Adam bana geldi ya. Edward's böyle bir oyun muydu ya? <laughs> tamam, tamam. Sorun yok, sorun yok. Şöyle çıkmaya devam, çıkmaya devam, çıkmaya devam. Blok mu bitiyor benim? yo <laughs> Bak unuttuk ki. Aa! Düşüyordum. Ne var lan? Yusuf çıkamıyorsun daha, çıkamıyorsun. Sınıra geldin Yusuf. Şarkı durdu mu şarkı? Niye yemedi? Ben de yerim. Bak bir yandan şarkı değişiyorum bu namussuz diye bir şarkı geldi. Ne oldu? Bu yaptayım mı bir yandan? Hop! Ben niye koşamıyorum lan? Oğlum koşma efektim nerede benim? Açık. Ha tamam. Aa bunu biliyorum. <laughs> bu neydi lan? TikTok şarkısı bu. <laughs> Ulan in yüzünden. Ucudan... Allah atlıyorduk adamın kafasına acıdan Yapma lan. Bebeğim gel locadayız. Aa vurma. Ben seni yerim. Ya buraya gel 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 gel. Hatta bekle şunu da kırarım ondan sonra yerim. Eee abi küllük. <laughs> nereden duydun? Güç <laughs> istedim maçı kazandık iki gol attım mı Arabi mi <laughs> Dur bir dakika şuradan hemen bir tane set alalım da set ver bana Allah bir tane bunu Kus hop Şurada bir açalım mı sesi Bu arada bu se evet tamam oyunun sesiymiş Nereye gideyim şuraya mı gideyim gidelim Hop Ulan çok zevkliymiş lan ben varsa özlemişim Hop şöyle gidelim gidelim Arada yayında böyle Pas atalım arada bir girelim böyle Abi drop girdi Yo ya, şimdi bu maviye mi gideceğiz? Mavi mavi bitmiş. Mavi bitmemiş. Ama o yolu çekmeye değer mi ya? Ben ortaya gidiyorum. Yo değer. 70 yer tane var. Böyle böyle gideceğim. Bunda skobası da vardı değil mi? Skobası almayı unuttuk. Allah. Abi map'i moti map'i indir. Map'i modlar indiriyor. Modlar seçiyor. Modlara söylüyor şunu indir bunu indir diye. Bana demeyin. <laughs> ya nasıl drop you? Bir, dakika ney dakika ne, bu şarkı neydi? Neyse ee, post mısın? Söyleyin siz de söyleyin hadi eşlik edin adama şarkı söyleyin. <laughs> Ee, bir tane ateş topu lazım oluyordu diye hatırlıyorum. Demir kılıç vardı. Ee, bundan alıyorduk. Bütçe etmedi. Ee, bundan alak. <laughs> Abi nasıl rehber alıyoruz? Bir yıl mı oldu? <laughs> sonucuda rehber olmanı ben ayarlamıyorum. sunucuya ben bakmıyorum. Şimdi <laughs> şimdi korku mapini buluyoruz. Ee, Senle korku olması çünkü biz oraya oynamışız. Neredeyse hepsini. Bence başka bir şey mi? Hepsini oynamış mıyız? Ola korku harbiden biz bayağı korku mapi oynuyorduk eskiden. Ama unutuyorum yani. <laughs> Yani sıkıcı da olabiliyor bazen biliyor musun? <laughs> ne diyorsunuz arkadaşlar? Korku mapi dışında bir şey oynanır mı? Canım sen passat mısın? <laughs> passat diyeceğim ama böyle passat değil. hop <laughs> hop. Oğlum bu yollar hep passat bu arada. Ben anlamamaya başladım. Niye çok fazla passat var yolda? <laughs> ben bilmiyorum o şarkıyı mı? Hop. Lan! Abla dur. Abla dur. Şöyle vurursam bence. Tamam. <laughs> Vurmaya da unuttuk. Aa korku oyunu oynama. <laughs> ya korkuları ne çoğunu oynamışız o yüzden oynamayalım diyorlar. Hop şöyle şöyle. Bak tadını da bırakacağım. Bu elden sonra çıkacağım tamam mı? Bir daha oynamayacağım ki canım çekecek bed var sonraki yayında. yayında bile iyi olmaya gidiyorum. <laughs> gel ben gel şimdi bizi uçuruyor değil mi? Hop. Onu buradan vuruyoruz adama aşağı gel. Ne yapıyorsun? Al bunu. <laughs> Çok eğlenceli lan bu oyun. <laughs> bu adam buraya nereden geldi? <laughs> Oğlum bu adam buradan nereye geldi? Bir dakika nasıl geldi? Ha şurada. hapishane map'i oynayacaktım mı? Ha. Hapishane map'i oynayalım mı? Abi hapishane map'i de oynayabiliriz. Abi drop girdi abime. Girmemiştir arkadaşlar. Drop yazıp durmayın chat'e Bir şey olmadı ya. Size giriyor. Herkes aynı anda girmiyor. Girince zaten ben görüyorum burada bağırmaya başlıyorum. Oradan anlarsınız. Şuradan gel gel bu mavi de bir yiyelim siz kim? Aa bu da. Aa! Dur. Faruk ne yapıyorsun? Faruk Faruk beni öldürdü. Hain Faruk, Ghost Faruk. <laughs> ee, tamam buluyorum. Dün falan oynamışçı ya. Tamam. Korku hep oynayalım o zaman.